Merhabalar, Tadı Tarifinde Yemek kanalındasınız. Bugün patlıcan sevmeyenlerin bile bayıldığı patlıcan çığırtma tarifi paylaşacağım. Hemen tarife geçiyorum. 3 adet patlıcanın baş kısımlarını kesiyorum. Kanala abone olarak, beğenerek, paylaşarak ve yorum yaparak destek olabilirsiniz. Lütfen abone olun ve mutlaka aşağıya bir yorum bırakın. Kabuklarını alacalı şekilde soyuyorum. Ardından ortadan ikiye bölüyorum. İnce uzun şekilde dilimliyorum. Daha sonra su dolu bir kaba bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Patlıcanların acısının çıkması için 15-20 dakika tuzlu suda bekletiyorum. Üzerine tabak yerleştiriyorum. 5 adet biberi de ikiye bölüyorum. İnce uzun dilimliyorum. İçlerini temizliyorum. Yemeğin dengesi için biberleri patlıcanla aynı boyda doğruyorum. 2 diş sarımsağı ince ince doğruyorum. 2 adet kabuğu soyulmuş domatesi küp küp doğruyorum. Tavaya sıvı yağını alıyorum. Yağ kızdıktan sonra kuruladığım patlıcanları tavaya yerleştiriyorum. Yağın yeterince kızdığından emin olun. Aksi halde patlıcan yağı daha çok emer ve ağırlaşır. Arkalı önlü kızartıyorum. Patlıcan çığırtma sizce sıcak mı yenmeli yoksa soğuk mu? Haydi yorumlara yazın. Fazla yağını çeksin diye havlu kağıt serdiğim bir tabağa alıyorum. Patlıcan yağ değdiği an etrafa yayılan koku muhteşem. Biberi de aynı şekilde tavaya yerleştiriyorum. Arkalı önlü kızartıyorum. Biberleri aynı şekilde havlu kağıt serdiğim tabağa alıyorum.
Tavada biraz yağ bıraktıktan sonra önce kızarttığım patlıcanları yerleştiriyorum. Üzerine kızarttığım biberleri ilave ediyorum. Doğradığım domatesleri de ekliyorum. Domateslerin üzerine de sarımsakları serpiyorum. Son olarak da bir çay kaşığı tuzu ekliyorum. Sizler damak zevkinize göre artırabilir ya da azaltabilirsiniz. Tavanın kapağını kapatıyorum. Domatesler yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Yemeği servis tabağına alıyorum. Patlıcan çığırtma tarifim servise hazır. Bu yemek sıcak da güzel, ılık da. Ama en ilginci soğuyunca bile güzel. İşte çığırtmanın güzelliği de bu. Sadece ilk lokmada değil, her lokmada iyi ki yapmışım diyeceksiniz. Videomu izleyip tarifimi deneyen herkese afiyetler olsun. Kanalıma abone olup bildirim zilini açıp beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.